Bu kadar önemli olan şey ne? Telefonda da söyleyebilirdin.
Bak Maha, insanlar bazen farkında olmadan aceleyle yanlış kararlar alabilir. Ama bu yanlış kararları düzeltebiliriz.
Kesinlikle. Bu yüzden annemle ben senin imanı bırakıp Minal'le evlenmeni istiyoruz.
Ben şu an bizden bahsetmiyorum. Sen ve Ahmer'i kastettim. Maha, seni ne kadar sevdiğimi çok iyi biliyorsun değil mi? Üzülmeni hiç istemem. Diyeceğim o ki, bence Ahmer sandığımız gibi biri değilmiş.
Bence İman beynini fazla yıkamış. İman seni kullanarak Ahmer'le beni ayırmak istiyor. Çünkü kendisi yapamadı. Seni benimle konuşman için zorladığından eminim. Çünkü gelip kendi konuşamıyor.
Sence ben bunu kendim düşünemez miyim? Bak, benim kör gibi imana güvendiğimi ne zaman gördün söyler misin? Ben iradeli biri değil miyim? Bak, bu konuda sadece bir suçlu var. Ahmer. <sighs> Bu benim düşüncem ama Ahmer rol yapıyor.
Abi, ben sana bunu önceden de söyledim. Ahmer'den ayrılmayacağım.
Maha, ben ne zaman Ahmer'den ayrılmanı istedim? Bak, gerçekten sana karşı hiçbir zaman dürüst olmayan bir adamla tüm hayatını harcamak mı istiyorsun yani? Lütfen gerçeği öğrenmeme yardım et. Bence senin de kararların netleşecektir.
Faysal abi, hoş geldin. E, girsene.
Adresi nereden öğrendin?
Danyal'dan öğrendim. Nasılsın?
Ben iyiyim. Sana çay getireyim.
Hayır. Seninle konuşmak için geldim. Ee, aslında çok endişeliyim. Danyal bir keresinde bana Samya'nın neden boşandıklarını bildiğini söyledi. Bunu sen de biliyorsun değil mi?
Hayır Faysal abi ben...
Yalan söyleme. Danyal'ın Feriha'dan öyle sebepsizce boşanmayacağını ve birini yok yere suçlamayacağını biliyorum. Bir sebebi var ve bunu sen de biliyorsun. Söyler misin?
Faysal abi bence boş verelim. Çok uzun zaman geçti yani eski konuları açmanın ne faydası olacak?
İman, anlamıyorsun. Samya ve annesi beni hayatım boyunca parmaklarında oynatmaya devam edecekler. Danyal Feriha'dan boşandı. Ve Samya asla Danyal ve seninle görüşmeme müsaade etmeyecek. Ne istiyorsun? Onun yüzünden öz kardeşlerimle görüşmeyi mi bırakayım? Artık annemiz de yok ve hepimiz yalnız kaldık. İman, sebebini bilmek istiyorum. Gerçeği söyle lütfen. Beni kırma, tamam mı?
Ne sanıyorsun? Söyleyeceğini mi sandın? O aynı anneme benziyor. Annem de yengemin hatalarını hiç söylemezdi kavga etmeyin diye. İman da öyle işte.
Danyal, bana gerçeği söylemelisin. Benim de bilmeye hakkım var. Lütfen.
Gerçek şu ki annem düştüğünde kurtarılabilirdi abi.
Beni durdurursan zorla giderim. Çekil.
Sen çok değişmişsin.
Öyle mi?
Evet.
Sana öyle geliyordur.
Tabii. Kesin öyledir. Daha önce hiç böyle değildin. Hep kavga ederdin ve benden de gerçekten hiç hoşlanmazdın.
Hayır, hayır. Öyle değil. Evet, önceden çok sorumsuzdum. Ama artık hiç öyle biri değilim.
Bir insan esnek olmalı ve tüm bağlarına önem vermelidir. Etrafındaki insanları önemsemeli yani.
Vay canına. Çok olgun birisin. Londra'da yaşamana rağmen dayım seni bayağı iyi yetiştirmiş.
Benim babam bu dünyadaki en iyi babadır. <laughs> Bugünlere geldiysem onun sayesinde. Beni her zaman destekliyor.
Annem de dayımı her zaman över. Ama yeğenini görmeye hiç gelmedi.
Seni görmeye geleceğinden epey eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.